Durunun mutfağından iyi akşamlar. Tabii ki akşama kaldık. Kozalaklarımız anca kaynadı. Odun ateşinde, harlı ateşte gördüğünüz gibi kaynatıyoruz. Kozalak şurubu ne işe yarıyor? Şu dönemlerde koronavirüsün tehdit ettiği bu dönemlerde koronavirüsü atlatanlarda bile akciğerleri temizlemek için e, internetten çok araştırdım. Sizler de araştırabilirsiniz kozalak reçelinin şurubunun ne işe yaradığını. Öksürükte, gripte, enfeksiyonlarda, e, bağışıklık sistemini güçlendirmede, astımda, her türlü öksürük hastalıklarında, odaklanma noktalarında, vücut direncinde. Bu kozalak şurubumuz bir şifa deposu olarak sizler için yapıyoruz. Bu istek üzerine tekrar yapmış oluyorum. Şu dönemlerde kozalak reçeline çok büyük ihtiyaç var. Şifa olarak almakta fayda var. Kullanmakta çok büyük fayda var. Telefon numaram sıfır beş yüz yedi sekiz yüz seksen altı otuz beş elli yedi'den ulaşabilirsiniz. Dağlarımızdan, ormanlarımızdan topladığımız bu bebek kozalaklarımızı bu yemyeşil bahçemde yapıyorum. Şu anda tabii ki e, görüntüsü karanlık oluyor. Kuşların cıvıltılarında reçelimi kaynatıyorum. Siparişlerinizi bekliyorum. İyi akşamlar.